Merhaba arkadaşlar, Winx Perili kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere birkaç tane Barbie bebeğimi tanıtacağım. Gerçekten bayağı var. Çok var yani. O da böyle benim 10 tane falan 15 tane Barbie bebeğim var. Kuzenlerim de verdi. O yüzden birkaç tanesini tanıtacağım. Evet, hemen başlayalım. Evet, bu eklemli bir Barbie bebek. Özelliği de işte bacaklarını böyle yapabilmesi, böyle yapabilmesi. Bunu da böyle böyle yapabilmesi. Saçı çok değişik arkadaşlar. Şöyle. Çok değişik bir şey. Evet, bunu geçiyoruz. Evet, bu da bir deniz kızı. Kuyruğunu böyle yapabiliyor. Ve de iki tane özelliği var. Suyun içine girdiği zaman saçının rengi değişiyor. O yüzden ben bunu çok seviyorum. Küpeleri de var. Küpeleri de çok güzel. Evet, ikinci bunun özelliği yok. Evet arkadaşlar, bunun özelliği yok yani. Tek saçının direkt böyle kafasının böyle çok sert bir bebek yani. Ayakkabısı Galatasaraylı. Şöyle gösteriyorum. Aslında bir tane de bana. Şey, buraya böyle su dolduruyorsunuz. Böyle alttan çıkıyor. Piu piu piu. Evet. Evet, bu da son Barbie bebeğim. Bunun saçı uzundu. Ben bunu kestim. Yani küçüklük beyni. Bunun özelliği gerçek bebek gibi olması. Dudağının şekli gerçekten çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Bir de bu deriden yapılmış bir bebek. Bir yeri soyuldu. Evet, işte böyle Barbie bebeklerimin birkaçını tanıttım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Öbür videomda görüşmek üzere.